Evet, TÜRSAB Başkanı Firuz Bağlıkaya stüdyo konuğumuz. Türkiye Seyahat Acenteleri Birliği Başkanı. Bu koronavirüs salgınından en etkilenen sektörlerden biri, hatta belki başında geliyor turizm sektörü. Her şey iptal, her şey durmuş durumda.
Maalesef.
Öncelikle hoş geldiniz ve günaydın demek istiyorum.
Merhaba, günaydın.
Gözleriniz çok mutlu bakmıyor. Bunun nedenini tahmin edebiliyorum.
Vallahi hiç kimse mutlu bakmıyor doğal olarak. Bir kere insan sağlığıyla ilgili çok önemli bir süreçten geçiyor tüm dünya, ülkemiz de dahil olmak üzere. Bunun yanında bir de tabii sektör olarak biz özellikle en çabuk ve en hızlı etkilenen, en başta etkilenen sektörlerden biriyiz.
Biraz iptallerle ilgili bir bilgi verebilir misiniz?
Şimdi şöyle söyleyeyim, aslında ikiye ayırmak lazım, hatta birkaç maddeye ayırmak lazım. Bir kere yurt dışından gelen turistler açısından bakıldığında, yani ülkemizin döviz girdisi açısından bakıldığında Kasım, Aralık, Ocak, Şubat aylarında yapılmış bütün rezervasyonlar Türkiye'ye yönelik, bu Nevruz'da dahil olmak üzere, işte Easter dahil olmak üzere aslında kapasitemizin neredeyse %30-35'ini kapsayan bir bölüm tamamen yok oldu. Önümüzdeki dönemle ilgili de ciddi iptaller alıyoruz. İnsanlar seyahat etmek istemiyor. O bölgenin seyahate kapatılmış olması veya olmamasıyla alakalı bir durum da değil bu. Yani yurt dışından gelişlerde çok ciddi bir sıkıntı yaşayacağımız açıkça gözüküyor. Dolayısıyla döviz girdiğimizde çok ciddi bir düşüşler olacağı o da açıkça gözüküyor şu andan itibaren bakıldığında.
Sektör etkilenecek.
Haziran'da açıldığını varsaysak dahi çok ciddi bir kaybımız olacak ki nerede biteceğini hiç kimse tahmin edemiyor. Onun dışında iç turizmde baktığımızda da iç turizmde biraz Haziran'dan sonraki rezervasyonlarda çok ciddi iptaller yok. Ancak bu dönemdeki rezervasyonlarda özellikle seyahat acentaları çok ciddi yükler kaldırmak zorunda kalıyor. Neden? Çünkü seyahat acentaları iptallerde vatandaşa parasını geri vermek durumunda kalıyor. Ancak otellerden ve hava yollarından bu ücretlerin tahsil edilmesi çok mümkün olmuyor. Çünkü ülkemizin içinde bir seyahat yasağı yok. Bir olağanüstü durum ilan edilmiş değil. Yolcu doğal olarak parasını istiyor ve almak istiyor ama seyahat acentaları döndüğünde iş paydaşlarıyla aynı durumda değil. Yani hava yollarından parasını alamadığı, otelden parasını alamadığı, başka tedarikçilerden parasını alamadığı ve yolcuya ödemek durumunda kalıyor. Dolayısıyla bununla ilgili çok acil düzenlemeler yapılması gerekiyor. İnsanlar seyahat yasağı olmasa da seyahat etmek istemiyor şu anda.
İstemiyor tabii, kimse evinden çıkmak istemiyor ama Firuz Bey, şimdi bu elbette ki kısa dönemde ya da uzun dönemde hem sektörü çok etkileyecek, ülkemizi zaten çok etkiliyor.
Doğal olarak.
Fiyatları nasıl etkiler? Mesela turizm sektörü Yurt içinde özellikle tatil yapmak isteyeni çekmek için bir fiyat indirimine, bir ekstra pakete gider mi?
Şöyle söyleyeyim, yani bu sağlıkla ilgili durumlarda fiyat indirimi bir motivasyon değil. Yani insanlar sağlığıyla ilgili bir endişesi varsa bedava da verseniz kimse bir yere gitmiyor.
Gitmiyor.
Ama piyasa nasıl gelişir? Haziran'dan sonra yurt dışı gelişlerinde eğer Haziran'a kadarki bölümdeki gibi bir eksilme olursa doğal olarak arz talep dengesinde tüketicinin lehine bir yerli tüketicinin lehine bir düzenleme olacağı da gözüküyor. Çünkü oteller boş kalırsa, uçaklar boş kalırsa doğal olarak onların fiyatları arz talep dengesi bozulduğu için düşecektir. Ama gidecek yolcu bulacak mıyız?
Şöyle
Onu bilmiyorum.
tam şu noktada iki yollu bir soru sormak istiyorum. İyi senaryo ve kötü senaryo. Önce iyi senaryodan başlayalım isterseniz. Diyelim ki Mayıs ayı itibariyle koronavirüs tehlikesi dünya gündeminde eski canlılığını yitirdi ve ivme aşağı doğru düştü. Şimdi İtalya tabii çok riskli. İtalya dünyanın en çok turist çeken bölgelerinden biri. Yunanistan keza Türkiye ile karşılaştırdığımızda hani Türkiye'yi mi tercih ediyor, Yunanistan'ı mı tercih ediyor bağlamında baktığımızda yine çok çeken turist bir yer. Şimdi bu bölgelerin riskli olması Türkiye'ye daha ciddi oranda turistin gelmesini sağlar mı iyi senaryoda?
Yani iyi senaryoya bakarsak yani Nisan'ın ortalarında hafifleyecek. Mayıs'ta insanlar bunu hani biraz rahatlayacak.
Rahatlayacaklar. Hadi rehavete atayım diyecek.
Haziran'dan itibaren sezon başlayacak.
Evet.
Haziran'dan itibaren sezon başladığında Türkiye bu ülkeler arasında toparlama şansı en yüksek olan ülke. Yani o zaten bizim hani krizlere alışık olmamız, sektörün son derece dinamik olması, bütün krizlerde Türkiye en önce toplayan yer oldu.
Doğru.
Dolayısıyla Haziran'dan itibaren toparlama ihtimali diğer rakiplerimize baktığımızda en yüksek olan ülke Türkiye. O açıdan bir avantajı var eğer bu bir avantaj teşkil edecekse. Kötü senaryo Mayıs ayında, Haziran ayında da belli yerlerde bunun devam ediyor olması, o zaman sezon tamamen bitti demektir. Çünkü Eylül'e, yani okul tatilinin bittiği döneme rastladığınız zaman ondan sonra değişik segmentlerdeki yolcuları alma ihtimalimiz olur. Onlar hani Eylül'de, Ekim'de seyahat eden hani çocuksuz aileler ve yani golf, spor turizmi anlamında mesela kongre turizmiyle ilgili bir şeyi bu sene artık toparlamanın neredeyse imkanı yok.
Bitti. Bütün her şey bitti.
Bitti. Kruvaziyerle ilgili gemi iptallerinin Olmadığını söyledi.
Bitti.
Biz Galata Port'u evvelsi gün ziyaret ettik. Orada hala bir gemi iptalleri yok ama görünen o ki yol oraya doğru gidiyor.
Yurt dışında
Gemide hiç kimse gemiye binmek istemeyecektir. Yani iyi senaryoda Haziran'dan sonra toparlama ihtimalimiz olabilir. O da sezonun neredeyse yarısı gitmiş demektir. Bu iyi bir ihtimal. Kötü ihtimalde
Bu sezonun tamamen kapanması demek.
sezonun tamamen seyahat motivasyonundan yoksun olması insanlar.
Peki kötü ihtimalle devam edelim. Eğer böyle bir şey olursa bunun önlemini sektör ne şekilde alır ve nasıl toparlar?
Şimdi şöyle söyleyeyim, sektörün ayakta kalması gerekiyor. Sektörün gerçekten bir kere tüm paydaşların hem kamu hem bankalar hem ticari ilişkiler anlamında bir sessiz dönem geçirmesi gerekiyor. Yani kimsenin kimseyle bir alışverişinde olmaması gerekiyor. Parasal anlamda kredilerin ötelenmesi gerekiyor. Ne bileyim, piyasada verilmiş çekler var. Şimdi sistem şöyle çalışıyor. Seyahat acentaları otellere bir takım çeklerle ödemeler yapıyor. Bu çekler vakti geldiğinde tahsil ediliyor.
Evet.
Bunun karşılığında da seyahat acentaları yolcu gönderiyor otellere ya da hava yollarına. Şimdi sistem durduğu zaman bu çekler verilmiş vaziyette. Eğer o çekler gerçekten tahsilata koyulursa olmayan müşterinin tahsilatı yapılmış olacak. Doğal olarak otelciler veya tedarikçiler de o çekleri kullanmış oluyor. Yani sistemin bir biçimde dondurulması lazım. Yani kimsenin kimseden bir alacak iddiasının en azından bu iş bitene kadar durması lazım. Aynı şekilde kamu bankaları veya özel bankalardaki yükümlülükler de dahil olmak üzere. Bununla ilgili tüm talep ve çalışmalarımızı zaten ilgili bakanlıklar yapıyor. Yani Maliye Bakanlığımızda, Kültür Turizm Bakanlığımızda çalışmalar yapıyor. Biz de elimizden geldiği kadar sektörün durumunu yansıtacak şekilde bilgilendirmeler ve taleplerimizi iletiyoruz. Duyduğumuz kadarıyla önümüzdeki hafta içinde bir önlem paketi açıklanacak sektörlerle ilgili. Bütün sektör durmuş bu durum bekliyor ama buradaki yasal düzenleme çok önemli. Yani insanların birbirine olan yükümlülüklerinin dondurulması lazım. Kimse kimsenin borcunu ödeyecek vaziyette değil. Yani öyle bir durum var.
Bu söylediğiniz önemli.
Neden? Çünkü sistem durdu. Yani sistem durduğu zaman ne acentacı otele yükümlülüğünü yerine getirebilir, ne otel tedarikçisine yükümlülüğünü yerine getirebilir.
Sistem durdu, çalışmıyor.
Yani buralardaki şeye bir an evvel müdahale etmek lazım. Çünkü orada telafi edilemeyecek zararlar çıkabilir ortaya.
Peki size ulaşan acenteler, size ulaşan bireysel anlamda dostlarınız, sektörün ileri gelenleri nasıl bir hava içerisindeler?
Valla insanların morali bozuk. Moraller bozuk. Moraller bozuk olduğu zaman bizim işimiz moral motivasyon işi. Yani en Başta yani biz gıda sektörü değiliz ki veya bir başka yani sağlık sektörü değil ki, insanların ilk kıstığı şey zaten, dikkat edin, alınan ilk tedbir zaten seyahatlerle ilgili.
Maalesef. Eğlence. Hı.
Yani şimdi seyahat sektöründen bahsediyoruz, zaten alınan ilk tedbir seyahatlerle ilgili.
Evet.
Genel olarak durum bizim baktığımız açıdan sıkıntılı bir dönemden geçiyor ve tarihimizde olmadığı kadar farklı bir şey yaşıyoruz.
Evet.
Yani ülkemiz turizm anlamında bir sürü badire atlattı, bir sürü sıkıntı geçirdi ama sektör hep ayaktaydı.
Doğru.
Neden? Hep bir bitiş tarihi vardı, bir öngörülen tarih vardı. Şu anda öyle bir sıkıntımız var. Kimse ne zaman biteceğini öngöremiyor ve ne kadar daha büyüyeceğini de öngöremiyor.
Hı.
Yani Allah'tan hani bir örnek Çin'de biraz kontrol altına alındı iş.
Evet.
Umut ediyorum en kısa sürede Avrupa'da da aynı sonuçlar alınır. Ülkemizdeki vaka sayısı zaten çok az. Ülkemiz o anlamda en tedbirli ülkelerden biri. Bunu çok gururla söylüyoruz her yerde.
Çok şükür. Evet. Evet, evet, evet.
Yani gerçekten sınırlarını en başta kapatıp sıkıntılı bölgeleri ilk başta müdahale etti.
Evet. Okulları tatil edip
Tabii. Yani onun için bizde çok daha hafif geçmesini bekliyoruz biz de. Sektör de öyle bekliyor. Biz turizmciler kendi aramızda konuştuğumuzda, yani yurt dışındaki meslektaşlarımızla konuştuğumuzda da hani Türkiye'nin daha önce toparlayacağı konusunda genel bir kanaat var zaten. Yeter ki morallerimiz düzgün olsun. Yeter ki insanlar panik yapıp
eyvah ne yapacağız bittik.
Haziran'dan, Temmuz'dan, Ağustos'tan sonraki tatillerin iptal edilmesi doğru bir şey değil. Yani öncelikle vatandaşımızın bir kere tatil iptal değil, belki öteleme.
Hı.
Hani tarih değişikliği konusunda biraz daha konsantreyi oraya vermemiz lazım. Tatile zaten gidilecek, zamanı belki birazcık ötelenmiş olacak. Böylece sistem de zorlanmamış olur. Hem seyahat acentaları zorlanmamış olur, hem hava yolları zorlanmamış olur, hem otel sektörü, konaklama sektörü zorlanmamış olur. Hani ötelendiği zaman insanların nakit çıkışı da durmuş oluyor.
Hı.
Şimdi nakit girişi zaten yok, satış yok kimsede. Bir de sağa sola ödenmiş olan taahhütlerin talep edildiğini düşündüğünüz zaman sistem tamamen kilitleniyor.
Çok sıkıntı.
Onun için mümkün olduğu kadar seyahatlerimizi yurt içindeki seyahatler için özellikle söylüyorum.
Çok büyük sıkıntı.
Yurt dışındaki seyahatler için de aynısı geçerli. Seyahat acentalarından alınan ürünlerin ötelenmesi yoluna gidilebilir. İptalden daha çok bu hem sektörü de rahatlatmış olur.
Ötelenme. Ama sektörde ötelenme talep eden tatil isteyen müşterisine
Tabii, tabii ki, tabii ki.
ortamı açmalı. Yani bir gerginlik yok efendim paranızı ödediniz zaten orada bir nakit sıkıntısı varken siz paranızı ödediniz kusura bakmayın.
Yok, sektörde öyle bir refleks yok inanın.
Böyle bir şey olmaması lazım, kaçırmaması lazım yani.
Yani herkes şu anda yani Tüketici acentalara sahip çıkacak, acentalar tüketicilere sahip çıkacak.
Evet.
Bu dönemi omuz omuza vererek geçireceğiz. Hiç kimse aman ben paramı alayım da gideyim şeyine girmeyecek. Yani ortam belli. Mümkün olduğu kadar seyahatler eğer ertelenmek istiyorsa ertelenebilir, ötelenebilir. Çünkü seyahat etme motivasyonu yok insanların, anlaşılabilir bir şey ama sistemi kilitlediğiniz zaman kimse bunları ödeme gücüne sahip değil.
Evet. Peki siz TÜRSAB olarak nasıl önlemler alıyorsunuz?
Biz şöyle söyleyeyim, bir kere hükümet nezdinde hem Maliye Bakanlığımız hem Turizm Bakanlığımız nezdinde bizim Turizm İstişare Kurulumuz var. Toplu bütün sektörün paydaşlarının bir araya geldi. Onlarla birlikte bir takım toplantılar düzenledik kamuyla. Bu toplantılarda sektörün taleplerini, olabilecek şeyleri, yani acil tedbirler neler olabilir, bunları paylaştık. Kendi acentalarımızla da aynı şekilde süreci paylaşıyoruz. Mümkün olduğu kadar sakin götürmeye çalışıyoruz işin açıkçası. Çünkü zamanla da bir yarış var burada. Yani Mart ayındayız. Mayıs'ın ortalarına doğru inşallah tamamen biter diye de bekliyoruz.
Bizim de umudumuz bu yönde. Çok teşekkür ediyoruz Firuz Bey.
Ben teşekkür ederim.
TÜRSAB Başkanı bizimle beraberdi ve ilk etkilenen sektörlerden ve en çok etkilenen sektörlerden biri turizm, canlanacak mı, beklentiler ne, öngörüler ne, çözümler neler vesaire, onlara değindi. Tekrar teşekkür ediyoruz. İyi pazarlar diliyoruz ve tüm sektöre kolaylıklar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi pazarlar.
Biz de kısacık bir reklam arası vereceğiz. Sonra devam edeceğiz.